Adı GÜNDOĞMUŞ. iki bin yirmi üç yılının on ikinci tayı. Doğum tarihi yirmi Ocak iki bin yirmi üç. Babası Besleney, anası Marifet. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz altmış yedi santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Kadife Kale, Ponçik Tay, Safderun, Sürertay ve Demirözü isimli taylarla babadan, Kartel isimli tayla anadan kardeştir.